Evet, glutatyon da insan vücudunda imparatordur. Her türlü pisliği temizler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Biz bunun kapsülünü ürettik. Vücudu temizlesin, arıtsın her türlü toksik maddeden diye. Glutatyonun oluşması için üç tane amino asit gerekir. Bu amino asitlerden birisi şu S, kükürt demek. Kükürtlü olmazsa glutatyon oluşmaz. Glutatyon vücudun D N A hasarını tamir eder. D N A'ya saldırır. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüşürken asitik asit, laktik asit, formik asit gibi asitler ortaya çıkar. Hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları ortaya çıkar. Bu hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları, serbest radikaller günde iki trilyon D N A kırılmasına sebep olur. Glutatyon olmazsa çöktük gittik. Değil yetmiş seksen yaşını, on yaşını bulmadan yallah öbür aleme gider insan. Glutatyon olmazsa. Glutatyon, katalaz, süperoksit dismutaz, bunlar çok önemli. Evet, bu glutatyon bütün serbest radikallerin şahı padişahı. Vücudu her türlü toksik maddeden temizler. Alkol ve sigaranın verdiği zararları önler. Yediğimiz yemeklerden dolayı ortaya çıkan serbest radikalleri, oksijenleri vesaire vücuttaki her türlü toksik maddeyi atar. Evet, glutatyon çok önemli.